Merhaba arkadaşlar. Size bu örneği tarifini, yapımını göstereceğim. İlk aşama 3 aşamadan oluşuyor. Şimdi ilk aşamasını göstereceğim. Ve bu örnek gerçekten emek isteyen bir örnek. Yani böyle basit durduğuna bakmayın. Ve bu örneği yaparken bazı potluklar oluşuyor. Onların oluşmaması için bazı püf noktaları var. Onları göstereceğim. İlk aşaması böyle. İlk aşaması bu. Şimdi arkadaşlar 6 tane zincirimizi çekiyoruz. Sonra şuradaki beyaz ipimizi alıyoruz. Böyle bunu ters çeviriyoruz arkadaşlar. Ters çevirdik, halka oluşturuyoruz ve halkamızın içinden geçiyoruz. Parmağımızla bu şekilde iteliyoruz ve hemen zincirimizi çekiyoruz. Şöyle parmağımızla yuvasını oluşturuyoruz. İlk kelebeğini. Sonra ikinciyi tekrar aynı şekilde böyle ters çevirip bir halka oluşturuyoruz. Halkamızın içinden geçiriyoruz. Tekrar elimizle iteleyip kelebek oluşturuyoruz. Sonra 6 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane boşluk bırakıp üçüncüye ipimizle birlikte, ipimizi de içine koyup floş ipimizle birlikte boğup sabitliyoruz. Tekrar 6 tane zincir çekiyoruz. Ve bu yaptığımız işleme bakıyoruz. Bu şekilde bırakmıyoruz. Diğerleri gibi olması için burayın düzelmesi lazım. Onu düzeltiyoruz. Şimdi iplerimizi böyle çekiyoruz. Bakın. Olabildiğince küçük olsun burası. Çünkü bir üst sıraya geçtiğimiz zaman bunların içinden alacağız ve bu şekilde büyüyecekler yuvaların yerleri. Küçük olursa daha iyi olur. Birinci püf noktası bu. Buraların olabildiğince küçük olması gerekiyor. İkinci püf noktamız ise onu göstereceğim. Aslında en önemli olan püf noktası o. Başka bir ip almak gerekiyor göstermem için. Şimdi arkadaşlar ikinci sırasına geçiyoruz ve bu örneğimizi ters çeviriyoruz. Ters çevirerek yapacağız. Bu şekilde ters çevireceğiz. Bu ipimiz burada kalsın ve şöyle sabitleyeceğiz bir tanesini içinde. Şimdi arkadaşlar kaç tane? 10 tane zincir çekeceğiz. Burada 10 tane zincir çekeceğiz. 1 3 4 5 6 7 8 9 Ve 10. zincirimizi çekip buradaki kelebeğimizin içine sabitleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar püf noktası buradan karşıya geçerken diğerini alırken hiçbir şekilde zincir falan çekmeyeceğiz. Direkt burayı alıp bu şekilde geçiş yapacağız. Tekrar 10 tane zincir çekeceğiz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Direkt hemen ikinci kelebeğimize batacağız. Bu şekilde. Hemen bunu alırken, çünkü arada potluk oluşmaması için bu işlemi yapıyoruz. Yoksa bu şekilde açılıp potluk oluşuyor. Ve 10 tane zincir çekiyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimizi çekip diğerine sabitliyoruz. Tekrar arkadaşlar buradan alıp bu şekilde birleştirme yapıyoruz. 10 tane zincirimizi çekiyoruz. Kaç işlem oldu? 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. Şimdi arkadaşlar size göstermek için böyle yaptım. Geri dönüş yapmak için bu şekilde devam ediyorduk ya. Çeviriyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Bir zincir çekip zincir oluşturduğumuz yuvanın içine batıyoruz. Tekrar bir zincir çekip yuvanın içine batıyoruz. Bu işlemi 9 ya da 10 defa yapıyoruz. Tekrarlıyoruz. 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın arkadaşlar sona geldik. 9 oldu. Bir zincir çekiyoruz ve tekrar biraz daha sık olması için ve 8, 9 ve 10. da yapıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Karşı tarafa geçerken bu şekilde içinden geçiriyoruz ilmeğimizi. Tekrar bir zincir çekip içini doluyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da sonuncu işlem. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Bu örneği yapmak için 3 aşamadan geçiyoruz. Ve potluk oluşmaması için bazı püf noktalar verdim. Bu şekilde yaparsanız hiçbir şekilde potluk oluşmuyor ve örneğimiz çok güzel oluyor. Teşekkür ederim arkadaşlar tekrardan.